Merhaba arkadaşlar, Acar TV'ye hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kaldık? En son bir sürü maden topladık arkadaşlar. Batuhan arkadaşım sağ olsun beni yalnız bırakmadı madenlerde. Hem o konuştu hem sohbet ettik. Beraber maden topladık. O geldi gibi oldu. Bir yemek yiyelim, bir şey, karnımızın guruldaması dursun. Yemek var mı? Nerede? Yok. Heh, 4 tane pişmiş tavuk. Bu yağmur da durmadan nasıl satayım. Heh. Bir tane kaldı. Allah, bir şey bu. Ne bu? Kaçıyor piç. Lan! Gel lan buraya. Kaçma lan. Lan kaçmasana, gel buraya. Şşt. İt. İt. Köpek pislik seni. Benden fazla canı var. Hıyar oğlu hıyar. Geber. Combo yaparım sana böyle. Geber. Pislik. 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 Pislik seni pislik. Seni döverim ulan. Seni döverim ulan. Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin oğlum? Tıfıl. Allah, babası dayısı geliyor ama yemin ediyorum amcası sülalesi bütün erkekleri toplamışlar geliyor peşimden. Dur bekle gel. Gel sen gel. Sen gel. Aa şey de yok. Kürekle vuracağım ağzınıza gel. Gel sana kürekle vuracağım. Creeper falan yok değil mi? Ha. Gel buraya. Ulan size hayırdır oğlum. Şş. Size hayırdır oğlum size. Size hayırdır lan. Siz kimsiniz oğlum? Siz bana artistlik yapıyorsunuz lan burada. Ha? Şş. Aha. Teyze oğlu geliyor. Kapat, kesecekler benim götümü. Şu yağmur bitse de bir çıksak yukarıya. Burada tüy var mı? Tüy diyorum. Yün bulalım şu aşağıdan. Bir yatak yapayım da artık bir uyuyalım artık yani, değil mi? Bir uyuyalım yani. Bak fitil edecekler, şu kapıyı aç da. Ah. Gel gel. Base'ime gel gel. Gel. Gel seni elmasla döveceğim. Niye bir FPS düşüşü var ya? Şu yağmur yüzünden var ya. Yatağı da koy abi şuraya. Heh. Yat. Allah. Nasılsınız? İyisiniz. Hızlı başladık oyuna ya. Hiç sormadım. Etmedim. İyisinizdir inşallah. Şunu da şuraya koy. Oyunumuzu da sevlemiş olduk. O da burada kalsın. Neyse. Şimdi ben şunu alayım. Şu da şurada kalsın. Çok mu kısık sesi ya? Ah. Lan her yerden düşüyor ya. Vurma lan vurma. Mal mal. Kaç.
Şimdi güzel bitkilerimizi toplayalım şuradan. Topla. Buğday. Artık buğday diyeceğim. Saman demeyeceğim. Heh. Aşağı düştü. Başka var mı düşen? Düşen var mı? Yok. Bunlar niye olmuyor ya? Aralarında boşluk mu olması gerekiyor bunun? Demir golem yapacağım dedim. Ben bunları ondan aldım. Yapabileceğiz mi bakalım? Lan düşme. Heh. Şuradan çapayı al. Sisleri al. Heh. Şöyle oluyor mu bak? Heh, oluyormuş. Ben şuraları o zaman koyayım. Koy. Çek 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 çek. Şunu da çek. Koy bunu. Şunu da çek. Koy bunu acı. Tamam. Sonra gel. Koy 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 koy. Heh. Beraber yapıyoruz. Koy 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 koy. Üstüne basınca herhalde şey oluyor. Bok oluyor. Heh. Tamam. Lan. Heh. Al şu tohumu da. Üstünden de atla. Ah, atlayamadım. Tamam. Bu kadar. Sen hayırdır dışarı çıkmışsın? Ha? Şş. Sen hayırdır dışarı çıkmışsın oğlum. Sen hayırdır lan? Boş boş gezmek yok. Ver onları. Şimdi gezebiliriz. <laughs> Nasıl sesler geliyor? Patır patır. Patır patır vuruyorlar. Ya oyun çöktü değil mi? Ben buraya arkadaşlar şey yapmıştım. Şöyle bir çitleri sarmıştım, koymuştum. Sarmıştım ne ya? Çitleri ben koymuştum öyle. Bir kapı yapmıştım. Onu ben tekrar geri alacağım. Çit. Çit ve şunu da vereyim madem. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Koy yünü. Ha. Ha. Şöyle. Getir. Getir. Getir abi. Getir. Kaçmasınlar diye de şöyle yapalım. Şurayı da kapıyı koy. Tamam. Bu kadar basit. Şunu da kır. Şunu da kır. Şurayı da bir kapı yap. Ha. Oh. Tamam. Sonra al şunu abi ver. Game modu da kapat. Tamam. Gel buraya.
Önce yün, sonra çiftleşmek. Bizde ortam böyle. Ver onu. Ver onu. Ver onu ha. Ver onu, ver onu, ver onu. Hepsini verin. Teker teker. Aferin. Aferin yavruma. Aferin kuşuma. Aferin. Aferin. Sen araya kaçma. Heh, gel. Sen de gel. Sen de gel. Verin bakayım. Gel buraya. Kaçma. Gel buraya. Ne yapıyorsunuz oğlum, tepişiyorsunuz şurada. Gel buraya. Kaçmak yok. Gel buraya. Heh. Getir. Getir. Sen hayırdır. Şimdi beni dinleyin. Bir beni dinleyin, bir bakın bana. Bir beni dinleyin, bir bakın bana. Heh. Gelin toplanın şöyle. Şş, toplan. Toplan, toplan. Şş, geri zekalı gel. Gel geri zekalı. Orada bug'a girmiş o salak. Dağıtıyorum böyle. Yiyişin hadi. Dağıtıyorum siz böyle. Yiyişin siz. Oh kim? Vuran vurana birbirine. Oh. Oh. Sen de şuna gir. Gir gir gir. Hepiniz birbirinize girin. Oh. Heh. Yapıştır. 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 7 tane kaldı. Öküz. Ne yapıyorsunuz siz bu kadar? 4 tane kaldı ya la. Tamam, bu kadar yeter. Aç ayılar. Bak burada bak bak. Piş, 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 bak burada bak. Piş, bak bak. Piş, piş, bak bak burada bak. Piş, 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 bak. <laughs> Evet. Kaç tane o? 59. Güzel. Yünümüz bayağı var ya. Yün işini hallettik. Tamam. Çiftliğimiz de hazır. Baksanıza bayağı yünümüz var. Kablo yapmak için ideal. Şimdi ben oradaki şeyleri alıyorum. Bütün. Ne var ne yok. Buraya atıyorum. Burada yok tabii. Ben bir yan tarafa gideyim de bir. Orada da kömürlerim var. Onları da alacağım. Camla kapatmış mıydık? Çünkü biraz çöktü bu server. Heh, kapatmışım. Ya. Allah. Atlayamadım yine. Kırma kırma dur. Sonra alırız bunu. Çıkışta alırım. Heh. Şuradan da kır bir tane. Koş abi koş. Evet. Ben bunları toplayayım şimdilik. At zombi eti kalsın. Getir. Yukarıda da kömürler duruyor bir sürü. Biz zaten sonra buraya geleceğiz. Şimdilik gerek yok. Bir orada halledeyim işimi. Başka Cam. Var. Dur la. Kasma. Heh. Koş abi. Lan kırma camı. Heh. Zaten zar zor alıyoruz. Hay ay ay. Zombi eti niye pişmiyor? Pişse ya ne güzel yeriz ya. Ne güzel. Tertemiz et. Lan. Görüntüyü güzelleştireceğiz, iyice sıçtım. Ha. Koş koş koş. İyice bir yerleşelim şuraya. Ha. Burada kömür var mı? Biz şunları yakarız abi. Zaten orman bol etrafta. Getir. 64. 64. 64. 64. Odun çünkü şey yapmak zor. Bunu da alalım. Sen bunu burada hepsini pişir abicim. Hepsi bir odun kömürü olsun. Sonra 16 16 16 15. Sen de buraya 15. Buraya 15. Tamam. Sen de gel burada yan. Sonra sen de gel burada yan. Heh. En sonunda var mı? Yok. 16 16. Tamam, burada var. Şimdi şunları koy. Başka ne var? Başka bir şey yok. Tamam, bunları da buraya koyalım. Otobok, püsür. Hepsi burada. <clears throat> Evet. Şimdi camlarımız hazır. Şunları da ben yakayım. Şu üstte hepsini yakalım. Evet. Tamam. Sonra bunların da hepsini yakacağım ben teker teker. Yansınlar, dursunlar anasını satayım. Heh. Topla topla. Topla topla topla. Kaç tane kömür var? Var. Buradan taş ver. Daha yapacağız arkadaşlar. Çok büyük. Yapalım ki. 8 tane. Kaç tane 8 tane? Kır. Kır. Heh.
3, 4. Tamam. Kömürü de al. Tamam. 22 olsun. 21 olsun. Yetişir. Yeter. Bizde tamam. İlk sen git. Sonra sen git. Sen git. Ya da onluklara sonra yap. Bakır, kupror, lidor. Bu neymiş? Silver ore. Altın, silver, copper. Ya da yellorite. <clears throat> Big Dig'e mi başlasak ya? O çok güzel. Galacticraft falan, Atomic Skies falan. Vay her şey var yani. Şuraya bakın ya. Koskocaman. Resmen var ya. Büyük santral işliyor şu anda şurada. Enerji boşalmış. Etkin değil herhalde güneşin falan. Ya bu hata nedir arkadaşlar? Ben bunu çözemedim ya. Nedir bu? Böyle mi olacak hepsi? Şuraya bak. Bu ne? Tin ingot. Böyle şey mi olur ya? Hata vermesin oyun sonra. Copper. Silver. Bozuldu herhalde şeyi. Bizde kömür kalmadı bir şey değil. Elektrikli ocak mı yapsak?
Ay ay ay. Elmasımız var mı? Elmasımız 8 tane var. İyi, yeter ya. Ya bunları da sonra pişiririz ya. Kalsın şimdi. Bak canımı sıktı bu iş işte ya. Niye bu böyle ya? Cık. Ben bunları nasıl ayırt edeceğim şimdi? Allah'ım ya Rabbim. Ne geliyor ya? Salak. Bakır falan doğru. Bu böyle devam ederse ben şeye geçeceğim. Big Dig'e geçeceğim çünkü baksanıza. Böyle şey mi olur ya? Bunları mı ayırt edeceğim ben? Allah Allah çarptı. Allah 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 ölüyorum. Ölme ya. Üf. Öldüm. Koy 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 koy. Doyun. Allah'tan evde doğdum ha. Oh be. Sıkıntımız gitmiş. Çüş. Buraya kadar fırlattım ayı. Koy abi. Koy bunları. Zombi kafasını al. Şundan. Şuraya bak ya. Allah'ım sinir oldum bak. Allah çarpıldım yine. Ya git. Yürü git. Al şunu. Tamam. Şunları da at şuraya. Camlarımız da okey. Şu camları al. Havucu da al. Acıkmıştır belki salak. Ah hala vuruyor be. Tövbe estağfurullah. Onlar olsun ben de şeye gideyim. Ulan öleceğim be. Yeter. Şuradan ben camları iyice kapatayım. Şu çöp taşını al. Ya bunu mu al dedik ya? Başka zaman çıkmaz be. Heh. Kır abi şunu. Tamam. Biz buradan yanlış yaptık ilk önce. Ondan sonra onu yapmaya çalışıyoruz.
Şu yeni bilgisayarı yarın alıyorum. Yarın ben de. Onda Big Dig oynarız. Bakalım beğenecek misiniz? Allah seni kahretsin ya. Allah'ım nasıl doğdun o kadar şeyin içinde be. Meşalenin içinde. Nasıl doğdun sen ya? Golem gelecek. Az kaldı az. Az kaldı. Sen bekle. Golemi ben getireceğim. Sen bekle. Senin baş belan geliyor. Hıyarın evladı. Bizde kar olmazsa... Ya sen hayırdır be. Sen hayırdır be. Kardeş. Sen hayırdır. Git aşağı yürü. Abine oynaş. Beni yalnız bırak. Ben burada düşe düşe öleceğim zaten. Ah. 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 Lan öldük ya lan. Koş. Koş. Atla depara. Şuradan gideceğim. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Nereden de lan? Kaybettik yolu hemen. Asiktir. Aa, ya arkadaşım. Ya bir bırak beni, bırak bir bırak. Beni bir kendime bırak bir. Bir nefes alayım bir bırak. Bir vurma lan. Dur lan bir dur. Bir konuşacağız. Ağzını burnunu kırarım. Siktir git lan. Piç oldu piç. Ah. Ya hala vuruyor bak. Lan. Vur bir daha vur. Allah <laughs> ya siktir. Çarkı nasıl çiğmeme. Neyse gençler ben kapatıyorum hadi. Hadi sinirim bozuldu. Kaçtım.